Herkese selam. Sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Canan ben. Yeni bir çanta yapımımız var. Birlikte başlıyoruz. Evet, suple ya da kordon ipi denilen iple bir e, makinede dikerek bir çanta yapımımız var. Makinede nasıl dikildiğini size göstermek istiyorum. Öncelikle istediğimiz boyutu e, kendimize göre bir karar vermemiz gerekiyor. Ben e, yirmi beş santimle başlayacağım arkadaşlar. Ölçüyorum ve yirmi beş santimlik bir pay bırakarak işaretliyorum. İstediğim boy bu kadar. E, tabii ki bu döne döne gideceği için çoğalacak. yirmi beş santim dediğim daha sonra kırk santime kadar çıkabilir. Oval bir biçimde ilerleyeceğiz. Şimdi böyle tutuyoruz. İki kat olarak e, makinemizde dikeceğiz. Makinenin altına iki kat ipimizi koyuyoruz. Hangi yönde koymamız gerekiyor arkadaşlar? İpin açık kısmı dışarı tarafta kalacak kısımda kalacak. İçindeki pay uzun olacak ip makine iç kısmında kalacak ki döne döne gittiğimizde makinenin içinde hep az mesafeli kısım kalacak ve makine içine sığması için. İkinci nokta, makinemizin ayarını yapmamız gerekiyor. Zikzak ayarına getirmemiz gerekiyor ya da sürfle ayarı dediğimiz ayarı getirmemiz gerekiyor ve dikiş ayarını, e, mesafesini ayarlamamız gerekiyor. Herkes kendi makinesine göre ayarını e, yapsın. Benim makinem beşte e, zikzak yapıyor ve e, ip aralığını da ayarladım. Ona göre makinemin altına yerleştirip dikmeye başlıyorum. Düzgün bir şekilde makinenin ayağını havaya kaldırıp biraz mesafeli bir şekilde ucunu yerleştiriyoruz. Makinemizin ayağını indiriyoruz. Bu kısma çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve zikzak dikişe başlıyoruz. Yavaşça iterek ilerliyoruz arkadaşlar. El yardımıyla mutlaka yardımcı olmamız gerekiyor. İki ipi de eşit aralıklarda tutmamız gerekiyor. Eşit mesafe, düzgün bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Ortada iki ipin arasında makinemizi zikzak yaparak dikmeye başlıyoruz. Bu şekilde devam edip uca kadar geleceğiz arkadaşlar.
Uca geldiğimizde dönüş yapacağız. Makinemizin ayağını kaldırıyoruz. Yavaşça döndürüyoruz. Evet, yuvarlak bir şekilde olduğu için hafif hafif ayağını elimizle yavaşça kaldırıp indirerek ayak yardımını kullanarak ilerletiyoruz. Her köşe başlarına geldiğimizde, yani yuvarlak kısımlara geldiğimizde çok yavaş adımlarla ilerliyoruz. İki elimizi kullanarak bir elimizle makinemizin ayağını kaldırıp indirerek yardımcı oluyoruz. Diğer elimizle de hem ipi tutuyoruz, yuvarlatmasını sağlıyoruz. Yuvarlak bir biçimde dönmesini ve sakin hareketlerle zikzak yaparak dönüyoruz. Arkadaşlar çok net hani zikzak olarak görünmüyor. Ee, çekimimden dolayı olabilir. Ama zikzak ayarında iki ipin arasından devam ediyor.
Aynı renkte ip kullandım. Farklı renkte ipler de kullanabilirsiniz. Böyle e, istediğimiz boya gelene kadar e, oval, yuvarlak nasıl istiyorsanız e, yapabilirsiniz. İstediğiniz boya geldiğinde ipimizin ucunu kesip o kısımda bitireceğiz. Evet, zikzakla yaptığım kısımlar böyle duruyor. İstediğim boya gelene kadar bu, bu anlattığım şekilde devam ediyoruz. İstediğim boyuta kadar diktim. D şeklinde katlıyoruz. Yani ikiye katlıyoruz. Oval e, diktiğimiz parçayı istediğim ölçülere kadar ulaştı. Bu kısımda kestim ve alta gelecek şekilde ucunu diktim makinede. Çantamızın dış görünüşü bu şekilde olacak. İşaretlediğim yer tam ortası. Oradan başladığım nokta toplu iğnem var. Şimdi e, ikinci parçamızı hazırlayacağız. Ön cephesini hazırlayacağız. Onun için ölçüyü de bu kısımdaki D şeklinde katladığımız çantanın ön parçasının ölçüsünü bu şekilde ayarlıyorum. İplerimizi bu kez gidip geri döneceğiz. Oval yapmayacağız çünkü ön parça olduğu için yine aynı şekilde makinenin ayağını altına kaldırıp yerleştiriyoruz. Yine işlemimiz aynı. Başlıyoruz. Zikzak ayarında devam ediyoruz.
Evet, bu kısmın uç kısmına geldiğimizde yuvarlak yaparak devam ediyoruz. Bu çünkü çantamızın yuvarlak olacak kısmının oval şeklini oluşturacak. Burada ipimizi yuvarlatıyoruz ve dönerek yine makine ayağını kaldırıp indirerek, ilk başlarda buna çok ihtiyacımız var. Daha sonra büyüdüğü zaman, genişlediği zaman çok fazla makinenin ayak kısmını kaldırıp indirmeye gerek olmuyor. Ucunda başladığım ipi yardımıyla biraz destekliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan dönerek yukarı doğru, yani çantamızın ağız kısmına doğru, açık olan kısmına doğru dikiyorum. Evet, buradan ayağımızı kaldırıp ipimizi geri döndürüyoruz arkadaşlar. Katlayarak geri dönüş yapıyoruz. Çünkü ağız kısmını oluşturacağız. Geri dönerek dikmeye devam ediyoruz. Alt kısmında yuvarlayarak bu kısımları katlayarak devam ediyoruz.
İki parçamızı bitirdik. Bir büyük oval parça, bir de ön parça için yarım D şeklindeki parçayı diktim. Bu görünümde olacak. Ön parçanın e, ağız kısmına bir sırada yatay şeklinde geçip yuvarlatmış oldum. Düzgün olması için elimin olduğu yer arkadaşlar. Şimdi yan taraflarının parçasını yapacağız. Bir parça uzun bir şerit şeklinde e, derinlik kısmını sağlayacak yan parça yapacağız. Ölçü olarak da ön parçanın e, ucundan diğer ucuna kadar bir ölçü alıyoruz. Ve top iğne ile işaretleyelim. Şimdi bu parçayı da yine ilk yaptığım gibi kısa tarafı, yani e, başlama ipin ucu makinenin dışarında kalacak şekilde yapıp dönerek birkaç sıra döneceğiz arkadaşlar. Bir dört beş sıra dönmem gerekecek. Makinenin ayağının altına yerleştiriyoruz. Evet, uç tamamen makinenin diğer yönünde kalacak. İç kısmında ipimizin uzun olan kısmı kalacak ki rahat dönebilmek için. Ön parça yaparken bunu e, yapamadık çünkü gidip gelme imkanımız yoktu. E, geri dönüş yaptığımız için e, kalın kısımlar ön parçada makinenin iç kısmına da geldi ama çok büyük bir parça olmadı, olmadığı için herhangi bir zorluk çekmedim.
Şimdi uzun parçamızı zikzak ayarında tekrar yapıp ileriden yuvarlatarak geri döneceğim. Yine oval şeklinde olacak. Dönerek devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi buradaki kısmı da yaptım. Kaç sıra yaptım? iki, dört, altı, sekiz tane geçtim. Dönerek yaptım. Şimdi böyle önce bu ön parçaya e, iğneledim. Denk gelecek şekilde uçlarının. Şimdi el dikişiyle dikeceğim. Makine çünkü bu kısmı e, yerleştiremiyorum. Şöyle dik oturması için elimle dikeceğim. Şu içindekileri yaktım ve dikeceğim içine. Tutturacağım. Şuradakini de aynı şekilde. Önce bu kısmını yapıyoruz. Daha sonra da diğer parçanın öne gelecek kısmını e, boşta bırakıp alt kısmına bunu bu şekilde böyle yerleştirip aynı e, tarzda iğneleyip dikeceğiz. Şöyle yerleştireceğiz. Daha sonra da e, yanda e, askı için malzemelerimizi takacağız. Çantamızı bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyorum ben. El dikişiyle dikiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön kısmı tamamladık. İğne ile diktim. El dikişiyle. Bakın böyle. Şimdi arka kısmı yerleştirdim. İğneledim. Toplu iğne yardımıyla tutturdum. Dengeli bir şekilde yapabilmek için önce böyle bir ayar yaptım. Daha sonra da şu düzgünlüğüne baktım. Yerleşip yerleşmediğine bu şekilde bir çanta görüntüsü olacak. Şimdi bu kısmı dikeceğim. Astar yapmayacağım bu çantama. Bu şekilde yapmak istiyorum. Evet.
Çantamızı tamamladık. Yuvarlak halkalı zincirimizi taktık. İnci taneleri var içerisinde. Çantamızı bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.